Selamünaleyküm. Son gelişmelerle karşınızdayız. Her yerde bulabileceğiniz, örneğin Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında yapılan görüşme gibi temel haberler. Bunun dışında özel haberler, örneğin Umman'la Türkiye arasında savunma sanayi görüşmeleri yapıldı. Yine Kosova Başbakan'dan basın açıklaması geliyor. Bu gibi detaylarla karşınızdayız. İlk olarak özel haberlerle başlayalım. Umman'la savunma sanayi işbirliğinin güçlendirilmesi maksadıyla Türkiye Savunma Sanayi Başkanlığı'nda Türkiye-Umman Savunma Sanayi Çalıştayı'nın düzenlendiği belirtiliyor. Türkiye'nin önde gelen savunma sanayi şirketi temsilcilerinin Türkiye'nin Muskat Büyükelçisi ile beraber Umman Savunma Bakanlığı'ndan Tuğgeneral Muhammed El İbri ile birer birer görüşme yaptı ve Umman ordusunun tüm eksikliklerinin tespit edildiği ifade edilirken, bilindiği gibi geçen yıllarda Türkiye'den en fazla silah alan 3 ülke Umman, Türkmenistan ve Katar oluyordu. Her ne kadar son yılda bu sıralama değişmiş olsa da Umman özellikle donanmasını Türkiye'den sipariş etmiş durumda. Yine bir diğer haber, Kosova'da çözüme yönelik önemli bir adım geldi. Kosova Başbakanı Albin Kurti, Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell Fontelles'le görüşürken ülkenin kuzeyinde gerginliğin azaltılmasına yönelik 5 maddelik planı sunduğunu ifade ediyor. Bu 5 maddelik planın Sırbistan'la memnun edebileceği ifade edilirken şu an tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Yine şöyle bir karar alındı. Kosova polisi ve KFOR'un, yine Avrupa Birliği görev gücü EULEX'un güvenli bir ortam elde etmek için her 15 günde bir güvenlik değerlendirmesi yapma kararı aldığı da not düşülmüş. Bugün Ukrayna, Balagotna bölgesindeki Makarivka yerleşim yerinde kontrolü sağladığını ifade ediyor. Makarivka'dan görüntüleri görmektesiniz. Ukrayna Savunma Bakan Yardımcısı Anna Malyar sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Karşı taarruzun gerçekleştiği yönlerdeki son durumu değerlendirirken, aslında Ukrayna böyle dese de Rusya kritik bir kazanımı elde etmiş durumda. Rusya Savunma Bakanlığı Ukrayna ordusunun elinde bulunan Alman yapımı Leopard tanklarıyla Amerika yapımı Bradley zırhlı araçlarını ele geçirdiğini duyurdu. Dolayısıyla araçlara yönelik tersine mühendislik Rusya'nın eline geçmiş oldu. Bakanlığın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda ele geçirilen Leopard tankı ve Bradley zırhlı muharebe aracının görüntüleri paylaşılırken Zaporojye yönünde Vostok askeri birliklerinin Ukrayna ordusundan her iki aracı da ele geçirdiği ifade ediliyor. Ele geçirilen araçlar Batı yapımı Alman tankı Leopard ve Amerika yapımı Bradley açıklaması yapılırken şimdi bunlar bizim ganimetimiz ifadesi kullanılıyor. Yani Ukrayna ordusu kritik Batı sistemlerini Rusya'ya kaptırmaya devam ederken ülkemizle ilgili savunma sanayi gelişmesi aktaralım. Türk pilotları milli muharip uçak KAAN için simülatörlerle uçuş eğitimi alıyor. TUSAŞ'ın KAAN'ı ilk uçuşa hazırlarken test uçuşları uçakla birebir örtüşen mühendislik geliştirme simülatörüyle 40'ın üzerine yapılmış durumda. Dolayısıyla 130 uçuş saatine ulaşıldı. KAAN'ın test pilotu Gökhan Bayramoğlu konuşuyor. KAAN bizim için uçak değil silah olacak açıklaması yapılırken KAAN'ı çok güçlü yapmak istiyoruz. Bu yüzden bütün ihtiyacımız olan sistemleri tek tek test ediyoruz açıklamasını yapıyor.
ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken konuştu. Devletimiz, yerel ortaklarımız ve vatandaşlarımızın cömertliği sayesinde Eylül 2021'den bu yana 24 binden daha fazla Afgan'ı Amerika'ya ve 3 ülkeye yerleştirdik açıklamasını yaparken Afganların çoğunun Uganda'ya yerleştirilmesi özellikle Afganlıların tepkisini çekmiş durumda. Yine Litvanya Başbakanı Ingrida Šimonytė resmi temaslar kapsamında Filistin'de, kendisi Filistin'in Ramallah kentinde Filistin Başbakanı Muhammed İştiye ile görüşürken Litvanya ile Filistin arasındaki işbirliğine de değiniliyor. Yine Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani resmi temaslarda bulunmak üzere geldiği Mısır'ın başkenti Kahire'de Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi tarafından İttihadiye Sarayı'nda resmi törenle karşılanıyor. Bakü'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Aliyev görüşmesinden çok kısaca bahsedelim. Bu tarz haberleri her yerde gördüğünüz için uzatmıyoruz, kısaca geçiyoruz. Erdoğan şunları söyledi. Zengezur konusunu süratle halletmemiz lazım. Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinin güçlenmesi gerekiyor. Yine attığımız adımlardan bir tanesinin Türkiye-Azerbaycan ortak üniversite çalışması olduğu belirtilirken Zengezur koridorunun açılmasının kaçınılmaz olduğu ifade ediliyor. Yine Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev çalışacağız diyerek gülümseten bir cevap verdi. Neye cevap verdi derseniz Erdoğan şunu söylüyor. Azerbaycan'da nüfus politikasına el atmamız gerekiyor. Her ailenin 5 çocuğu olması gerekiyor açıklamasını yaparken aslında Azerbaycan'da hayat koşullarının iyi olmadığını, özellikle memur olmayan herkesin neredeyse geçim sıkıntısı yaşadığını not düşelim. Dolayısıyla her ne kadar manatın değeri çok iyi olsa da o kadar insanlar maaş almadıkları için 5 çocuğun imkansız olduğunu da ifade edelim. Yine Slovenya Cumhurbaşkanı Natasha Musar da Kuzey Makedonya'yı ziyaret ediyor. Musar, başkent Üsküp'teki temasları kapsamında Kuzey Makedonya Cumhurbaşkanı Steve Pendarovski tarafından resmi törenle karşılanıyor. Diğer haber, Filipinlere gidiyoruz. Filipinlerin Bicol bölgesinde Albay eyaletinde bulunan Mayon Yanardağı'nda lav akıntıları sebebiyle bölgede yüksek risk ilan edilmiş durumda. Zorunlu tahliye başladı. Filipinler Volkan Bilimi ve Sismoloji Enstitüsü tarafından resmi açıklama yapılırken Albay eyaletinin başkenti Legazpi'den 14 kilometre uzaklıkta bulunan Mayon Yanardağı'nın 6 kilometre çevresinde halkın zorunlu olarak tahliye edildiği yönünde de bölgeden çeşitli haberler paylaşılmış. Yine Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko hastalığı hakkındaki söylentileri inanılmaz aptallık olarak değerlendiriyor. Aptal insanlar var açıklamasını yapıyor. 9 Mayıs'ta Zafer Bayramı'nda kendisi Rus başkenti Moskova'yı ziyaret etmiş ve Kızıl Meydan'da geçit törenine katılmıştı. Ardından kendisinin adenovirüse yakalandığı duyurulmuştu fakat sağlık durumunun iyi olduğu ifade edilmiş. Dolayısıyla bu haberlerde gündem olmuş durumda.
Yine NATO tarafından hava savunmasının nasıl yapıldığına yönelik resmi kanaldan bir videonun paylaşıldığını görmektesiniz. NATO'da sık sık bu tarz infografikler yayınlarken sosyal medya hesabı üzerinden bunları paylaşıyor. Bir diğer haber, Cumhurbaşkanı Erdoğan Bakü'yü ziyaret ederken İran Fars Haber Ajansı yani İran Devlet Medyası Ermenistan endişesini aktaran haber paylaşıyor. Ermenistan Dışişleri Bakanlığı ise Azerbaycan'ın Karabağ yeni bir saldırı hazırlığında olduğunu ifade ediyor cümlesini paylaşmışlar. İran bölgede kışkırtıcı haberler paylaşmaya devam ederken İran Ermenistan'a desteğini ifade ediyor. Haber şu şekilde: Ermenistan Dışişleri Bakanlığı Azerbaycan'ın Karabağ bölgesine yönelik yeni bir saldırı hazırlığından büyük endişe duyduğunu ifade ederken sözde Rus barış güçlerinden durumu dikkatle takip etmelerini istedi cümlesi kullanılmış. İran özellikle Aliyev'le Erdoğan arasındaki görüşmeyi bu şekilde görmezden gelirken Ermenistan'a yönelik paylaşımda bulunuyor. Türk Devletleri Teşkilatı Eğitim Bakanları Kıdemli Memurlar Toplantısının bugün itibariyle yapıldığını not düşelim. Özbekistan'da bu toplantı yapıldı. Türk Devletleri Teşkilatı'ndan Kırgızistan, Azerbaycan, Özbekistan, Kazakistan ve Türkiye'nin bu toplantıya katıldığını, Türkmenistan ise toplantıya katılmadığını not düşelim. Roketsan tarafından Tayfun balistik füzesinden yeni bir atışın yapıldığı ifade edilirken Roketsan tarafından yayınlanan yeni görüntüleri görmektesiniz. Görüntülere ilişkin dostlar sadece Roketsan'ın YouTube sayfası üzerinden bir video paylaşıldı. Yani herhangi bir açıklama yapılmamış durumda. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde buna ilişkin resmi bir açıklama gelebilir. Roketsan tarafından resmi olarak paylaşım bu şekilde. Yine Twitter hesabından da Roketsan'ın Tayfun füzesinin atışından görüntüleri de görmektesiniz. Hoşça kalın.